Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olan GTA Vice City Stories serisine hepiniz hoş geldiniz. Ben Ata. GTA Vice Stories'i daha önceden çekeceğimi söylemiştim ama oyunu bir türlü bulamamıştım. Çünkü oyunun normalde mobil versiyonu yok. Sadece PlayStation 2 ve PSP yani el konsollarında bulunuyor. Ama internette biraz araştırma yapmanın sonucunda GTA Vice Stories'i PSP tuşlarıyla adapte edilmiş versiyonunu bulup biraz deneyimledim. Oynadığımız GTA'ların içerisindeki en kanser GTA serisi bu olacak. PSP kontrollerinde olmasından dolayı. GTA Vice Stories ile alakalı kısaca bir özet geçecek olursak sevgili arkadaşlar, GTA Vice City'nin de öncesini anlatıyor. Yani GTA tarihine bakacak olursak GTA Vice Stories GTA hikayesi tarihinin ilk oyunu oluyor kendisi. Umarım izlerken keyif alırsınız. GTA Vice City Stories ve başka GTA serilerini izlerken keyif alıyorsanız bir destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan yavaştan oyunumuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, şu andan itibaren oyuna başlamış bulunmaktayız. Bakın tuşlara bakacak olursanız PSP tuşlarına adapte edilmiş şekilde mevcut. Çünkü dediğim gibi oyunun normalde mobil versiyonu bulunmuyor. Sadece PlayStation 2 ve PSP yani el konsollarında bulunuyor GTA Vice Stories. Yakın zamanda GTA Liberty Stories PC'ye yani bilgisayara gelmişti. Mobilde de var zaten. Umarım GTA Vice Stories için de aynısı olur. Bu arada en sevdiğim müzik çalıyor. Küçüklüğümde oynamıştım ben bu oyunu. 8-9 sene öncesinde yani. Daha ben 5. sınıfa falan gidiyordum. Arkadaşlarımın PSP'sinde vardı bu oyun. Çok uzun zaman oldu be. Sadece böyle bir iki görev falan yaptım kontrolü çözmek için. Neyse başlıyoruz. Vic Vance, görev için rapor veriyorum efendim. Sakin, sakin. Nasılsın? İyi misin? Evet, teşekkürler çavuş. Güzel. Bu arada burada bana Jerry diyebilirsin. Hmm. Jerry Martinez. Okey. Jerry ha? Çok taşak geçen bir karakter bu bu arada. Neyse. Şimdi Vic, neden buraya kaydoldu peki? Hapishaneden uzak durmak için mi? Yani ağzını kapalı tutmak için falan mı? Kısacası yani laf ediyor bize yani. İşte askere geldi falan hani amaç ne falan. Zorlu bir ailem var. Bazı nedenlerim mevcut. Ne? Çocuklar mı? Ne gibi? Hayır, kardeşler.
Biri gerçekten ciddi anlamda hasta. Astımı var. Ona ilaç lazım. Aslında diğeri de hasta ama biraz farklı bir şekilde. Annem biraz kafayı sıyırmış falan. O zaman oraya katılın ne peki? Zengin olmak için falan mı? Hmm. Babası daha önce bu konularla alakalı çok fazla şey yapmış. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Peki sen ne için askere geldin? <laughs> Zengin olmak için. Neden benimle dalga geçiyorsun çavuş? Hey hey, sakin ol. Şimdi otur bakalım. Bak Vic. Hmm. Evet, para yapacak bazı şeyler falan var. Bela istemiyorum ama ben. Kim bela ister ki? Kimse. Herkes sakin olmak ister. Belaya falan bulaşmak istemezler. Ee, dinle. Eminim bu benim için falan yapabileceğim başka bir şey varsa. Hey, sakin ol. Hadi ama Vic. Yani bir ricam var. Risk falan yok. O zaman neden bana ihtiyacın var risk yoksa? He, biz birkaç günlüğüne görevde yokmuşuz. Hani müsaitmişiz o yüzden. Dinle, motorumu al, havaalanına git ve benim için paket al, tamam mı? Pekala, sadece bir ricam var. Başka yok. İyi. Ya oğlum bu karakter çok gıcık bir karakter ya. Daha ilk görevden neden nefret ettiğimi hatırladım yani. Dinle, plan değişirse sana haber vereceğim. Bu ne? Hmm. 1980'lere hoş geldin Vic. Telefon tarzı bir şey verdi Jerry Martinez ama hani bu telefonda konuşmak için SMS mesaj göndermek amaçlı kullanılanlardan. Bu aradan yiğidini öldür hakkını yeme. Bu arada oyunun sesini ben bir kısayım şuradan. Audio. Bir dakika. Oklarla malum şey yapabiliyoruz. Bu arada oyunun sesi biraz fazla yüksek. Umarım sesimi bastırmıyordur. Siz yorumlar kısmında yazarsınız arkadaşlar. Olmadı ben kulaklıksız oynarım oyunu. Sesi olabilecek en kısık seviyeye getirdim şu an. Hatta şöyle çekiyorum. Siz yorumlar kısmında belirtirsiniz olur mu? Hani ona göre kulaklıksız ya da sesi azaltır olabildiğince ya da arttırırım falan duruma göre. Çünkü ben bir yandan oyunun sesini de duymanızı istiyorum. Ama bir yandan sesimi bastırmasını da istemiyorum tabii ki. Şimdi dediğim gibi ana karakterimiz Vic, yani kısa uzun adı Victor Vance, kendisi Lance Vance'in kardeşi oluyor. Bu ana karakterimiz GTA Vice City'de kokain takası yaparken öldürülenlerden biriydi. Yani Lance'in kardeşi o takas sırasında öldürülmüştü. Biz şimdi o öldürülen kardeşin hikayesini oynuyoruz. Ana karakterimiz özeti bu şekilde. Kendisi bir asker arkadaşlar bu arada. Kendisi onbaşı olarak görev yapıyor. Hey orada çocuk, Jerry seni gönderdi ha? Jerry? Ha evet. Çavuş Martinez aynen. Tamam, ben de gel asker. Seni patronun için elimde bir şey var. Evet biliyoruz, onun için geldik zaten.
Adamım, hayat senin için harika gerçekten. Hı hı. Hadi sen de bir sürüşe çıkalım. Hatunlar var, yat var, daha ne? İşte al, Jerry'nin malı burada. Ödemesini sonraki seferi yapar. He, Vice City'de işte uyuşturucu olayları falan işte. Bunu derken bir sorunumuz var. Bir silah al ve onları indir. Biz M4'le sıkıyoruz ama adamlar çok kalabalık. Tekneyi terk edin. Bu arada ana karakterimiz yüzme biliyor. Diğer karakterlerden en büyük farkı yüzme biliyor olması. Biliyorsunuz ki GTA 4 ve GTA 5 haricinde sevgili arkadaşlar, GTA Vice Stories'teki Vic Vance dışında hiçbir karakter yüzme bilmiyor. GTA 3'teki Claude, GTA Vice City'deki Tommy Vercetti, GTA Liberty City Stories'teki Tony Cipriani vesaire bunlar yüzme bilmiyorlar. Ama Vic Vance biliyor. Hmm. Malı barakanda sakla diyor Jerry Martinez. Pekala. Şöyle hemen götürelim o zaman. Bu arada ilk görevi olduğu için videoyu çok fazla uzatmayacağım. Yani seriye bir giriş videosu olduğundan dolayı bizde adettir. İlk tek görev yaparız sonra kapatırız misali. Ama sıradaki bölümlerde daha uzun ve daha güzel bölümler olacak arkadaşlar. Evet, burası bizim barakamız. Bu arada işaretler falan GTA San Andreas'ta aynı çünkü GTA San Andreas'tan sonra bu oyun çıktı arkadaşlar. Ondan dolayı oyun o yüzden ciddi benzerlik var. Haberiniz olsun yani. Bu arada barakamız da gayet güzel ya. Hani gerçekten güzel bir baraka yani. Hani onbaşılara özel mi yoksa normal askerler, erler için falan da mı böyle bir barakaları mevcut? Açıkçası merak etmiyor değilim. Bu arada silahımız da varmış. Okey, alayım şu silahı. Oyunumuzu da bir kaydedelim. Bu arada oyunu silseniz bile sevgili arkadaşlar kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz oyunu tekrar yüklediğinizde. Telefonda PSP tuşları adapte edilmiş versiyonunda böyle bir güzellik var. Bunun da bilgisini verdikten sonra sevgili arkadaşlar oyunun ilk görevini tamamladık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Oyunun indirme linkini yorumlar kısmına ve açıklamalar kısmına bırakırım. İsterseniz siz de oynayıp deneyimlersiniz. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu videodan sonra GTA San Andreas gelecek. Hatta kanalımızın düzeniyle alakalı bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Topluluk kısmında yayınlayacağım. Oradan hangi videoların falan geleceğini takip edebilirsiniz isterseniz. Neyse. Video yaklaşık 9 dakika olmuş. Daha fazla uzatmadan videoyu artık ben burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve çektiğimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.